Ben eşimi almadan gitmeyeceğim diyor. Savcılar! Neredesiniz hakimler? Gelin buraya! Gelin size gözünüzün içine bakın.
Genç bir kadın işte böyle feryat etti. Yapılan hukuksuzluğa karşı sesini yükseltti. Adliye binası onun yürek yakan çığlıklarıyla inledi.
Eşimi getireceksiniz. Aynı memuru çıkardıysanız benim eşimi de getirmek zorundasınız.
Herkes onu ikna etmeye çalıştı. Ama acılı eşin tek bir isteği vardı. O da kocasına kavuşmaktı.
Benim her saniyemin hesabını kim verecek?
Acılı eş gözyaşı içinde eşimin arkasındayım diye haykırdı.
Yılmadım, eşimin arkasındayım.
Çaresizce bir kenara çekildi. İçini döktü.
Şu Ramazan saatinde hiçbirimiz hak etmedik. Kaç gündür biz ne yiyebiliyoruz, ne içebiliyoruz, ne uyuyoruz. Eşlerimiz, ailelerimiz hepsi orada perişan olduk.
Anlattıkları yaşanan sıkıntıyı özetliyordu.
Benim daha yeni Mardin'e tayini çıkmış eşimin. Geldiler Mardin'den aldılar. Benim eşimi tasfiye ettin. Benim eşimi doğuya gönderdiniz zaten. Ne memur benim eşim. Yani bir memurla bu kadar mı uğraşılır?
Ona destek yine kocası gözaltında tutulan bir başka kadından geldi.
Dimdik duruyoruz Allah'ın izniyle. O kadar dikiz ki hiç olmadığı kadar ayaktayız. Elhamdülillah. İmanımız ve inancımız bizi dimdik tutuyor.